Ben deliyim, yorgun ve yalnızım. Kaldırımlara misafir, gecenin gözleri üzerimde. Denizin ortasında küçük bir adayım. Yüzme bilmem. Yüreğimi bir yere bırakmışım, bıraktığım yerden çok uzaklardayım. Kapıları kapatmışım, üstüme, sürgünleri beynime çekmişim. Hey sabreden derviş, bana da sabretmeyi öğretsene. Ben deliyim ama çok şey bilirim. Renkler ve zevkler hiçbir şey ifade etmez bana. Sonların başladığı yerden başlangıçların son bulduğu yere gidiyorum. Kara bir tren gibiyim. Yani bir istasyondan bir istasyona. Hep aynı raylar üzerindeyim. Ben deliyim. Yağmurlar, yağmurun yağması benim için romantik değildir. Ben kurşun yağmurunu bilirim. Benim güneşim batmaz, dünyam dönmez. Ayım hep mehtap halindedir. Rüzgarım doğudan eser, kadehimle doldurduğum hüzünle sarhoş olurum. Mezem ise bir dilim umut, ezbere bilirim yaşamayı, yaşarken savaşmayı. Ben deliyim. Benim mevsimim değişmez, sadece bahardır. Kuşlardan güvercini bilirim. Yüreğim kanatlarıyla beraber çarpar. İnsanlardan yalnız çocukları severim. Onları da büyüyünceye kadar. Ben deliyim. Bir çift göze, bir güler yüze bakarım. Bulmacaya benzerim. Kimi zaman soldan sağa bir nota, kimi zaman yukarıdan aşağıya eski hayat. Bağıra bağıra şarkılar söylerim. Sessiz sessiz şiirler yazarım. Bilmediğim yerlerin, tanımadığım kişilerin resmini çizerim. Ben deliyim. Kendimle sohbet eder, kendi kendime gülerim. Telefon kulübeleriyle kavga ederim. Asfaltın siyahında kaybolup düşüncelere dalarım. Çıkmaz sokaklarda kendimi ararım. Bir de güzel hayaller kurarım. Sonra hayallerimle beraber suya düşerim. Ben deliyim. Çayım sekiz şekerlidir. Sigara üstüne sigara yakarım. Parayı sevmem ama para için çalışırım. Çalışırken annemi düşünürüm, ağlarım. Ben deliyim.